Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu!
YouTube.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeraltı evimiz videosunu çekiyoruz. Yuhuu!
Yuhu.
Arkadaşlar bu videomuzda yeraltı ev yapacağız birlikte. Çünkü biliyorsunuz burada gizli bir yer var ve oraya nasıl girildiğini aynı anda size göstereceğiz. O zaman videomuz lasın.
Videomuz başlasın.
Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğiz.
Arkadaşlar ben yatak aldım bile.
Evet. Böyle yatakla gireceğiz. Dur bakalım.
Bir uzansana.
Dur dur. Ha böyle gideceğiz.
Uzan uzan.
Dur böyle. Ve arkadaşlar durun. Çok kolay.
Bakın duyun arkadaşlar.
Dur ben arkadaşlara göstereyim. Şöyle yapıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Kameranızı uzaklaştırıyorsunuz telefonunuzun ya da nereden oynadığınızın. Sonra durun. Burada tuş var ya hani. Ona basın. Şurada gördüğünüz gibi böyle bir tuş var. Ona basın. Gir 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 gir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı. Ve buraya ben hiç bilmiyordum ama öğrendim arkadaşlar buraya nasıl girmeyi.
Ben de öğrendim. Ablam bana her zaman gösteriyor.
Ve buraya evet gösterdim arkadaşlar.
<laughs>
Ve şimdi buraya arkadaşlar ev yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız.
Arkadaşlar burası tuvalet olmasın mı?
Evet olur, tamam. Burası çok iyi tuvalet için.
<laughs>
Şimdi ben oda yapacağım.
Ben şimdi koltuklara falan koyayım.
Oo çok güzel her yer.
Evet, koltuklara koyayım. Ben şurada koltuk var.
Tamam. Ben burada kendime oda yapacağım.
Tamam, beyaz. Şöyle bu. Ay güzel olmadı ya. Bayağı da.
Ben şuraya arkadaşlar kendimize oda yapalım.
Sen yap, ben de şu koltuğu yapayım.
Tamam.
Ay ne yaptım ya?
Böyle de olabilir.
<laughs> Ne yaptığıma bakın.
Böyle.
Onun yaptığına bakın. <laughs> Senin yaptığına bak, benim yaptığıma bak.
Ne? <laughs> Ay nasıl yapmış ya?
<laughs>
Nasıl koymuş arkadaşlar, onu gösteriyordu. Hemen ben de şuradan makyaj masası.
Sen de şuraya bir koltuk koyar mısın? Ben de odamı yapayım.
Dur ben şu an odamı yapıyorum.
Ben buraya koltuk koydum.
Şimdi hemen arkadaşlar şununla.
Arkadaşlar gelin buraya. Bu ne biçim koydum koltuk?
Ha tamam, böyle iyi. Bunu pembe yapacağız.
Arkadaşlar. Ne yapıyor? Ben bu koltuğu nasıl koymuşum?
Hadi bakalım. Nasıl koymuşsun? Geliyorum. Nerede? <laughs> Çıkar çıkar.
<laughs>
Bir tane koltuk yeter. Ay bak bunu ne güzel koymuş arkadaşlar. Bu yeter.
Tamam. Ve ben o zaman Başka bir masa koyayım. Masa yani.
Tamam olur. Şimdi ben ne yapıyorum? Ne koysam ne koysam.
Ne koysan acaba? Ha dur ayna koyayım ayna.
<laughs>
Bu ne biçim oldu?
Beni mi kopyalıyorsun?
Hayır.
Hemen şunu koyayım arkadaşlar.
Hayır. Ben şimdi ayna takmayacağım çünkü yani olmuyor. Güzel olmuyor bayağı da.
Tamam. Ben ayna koyacağım.
Tamam. Ama bu güzel midir?
Böyle.
Dur şu masa. Dur nerede o ya? Ha şu güzel midir?
Çok güzel arkadaşlar.
Şu. Güzel midir?
Bakayım. Oo mükemmel güzel. Arkadaşlar bu oturmak için.
Tamam ama masa da olabilir.
Ama neyse bir şey olmaz. Tamam evet masaydı tamam. Biz öyle karar verdik arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben buraya bir böyle koltuk koydum.
Ay odama bayıldım. Durun hemen. Şöyle.
<gasps> Mükemmel olmadı mı?
Geliyorum dur.
Tamam.
Hemen bakayım. Oo evet evet oldu, güzel oldu tamam. Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyoruz.
Evet.
Bakalım başka.
Ay ben bunu nasıl koyayım?
Niye?
Şunu nasıl koyayım?
Hı.
Bekle.
Evet arkadaşlar bu benim odam. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şunu nasıl koyayım?
Bak burası benim odam. Gel bak.
Dur gördüm gördüm.
Hemen. Tamam. Sen ne yapıyorsun?
Ben de şuraya bir şey koydum.
Peki.
Ne koydum biliyor musun?
Hı.
Dur. Nerede be?
Ne? Ay arkadaşlar kedimiz bile var. Çok güzel. Şimdi ben burayı
Bu ne? Mama verdim mama. Mama.
yatak odası yapayım. Yatak.
Ne ben bunu yemek. Tabii ki de şunu yer. Dur, o nerede? Ha bunu yer tabii ki de. Arkadaşlar bunu köpekler mi yiyor yoksa?
Mama.
Evet.
Hayır, kedi ve köpek yiyor. Evet yani ikisini de koyabiliriz.
<laughs> Evet.
Hemen şuraya arkadaşlar ne koyabiliriz?
Artık buraya da tuvaletimi yapalım. <laughs>
Şimdi ben şu VIP'yi çok almak istiyorum arkadaşlar.
Ben de
Sizlere söz verdik. Kanalımız 1K yani 1K kaç oluyor?
300K olasın.
300K. Hayır. Arkadaşlar yani kaç oluyor? 1000 abone olduğumuzda yani 1K olduğumuzda VIP videosu söz.
Evet. Söz.
Çok güzel. Çok güzel bir VIP odası gelecek.
<laughs>
Aman arkadaşlar. Bakın masamı çıkardım yanlışlıkla. Hemen şuradan masamı koyayım.
Ha, şuradan.
Koyayım.
Aa, ne oldu ya?
Böyle de olur değil mi arkadaşlar?
Allah!
Şöyle.
Ay popşumu çıkarttı.
Evet çok güzel.
Sen koyamazsın benim koyduklarımı çünkü yanlışlıkla sildim.
Aa popsunu çıkarmış.
Evet yanlışlıkla.
Aa.
Evet şey.
<laughs>
Ben şimdi arkadaşlar ne koyacağım? Mutfak yapacağım. Mutfak.
Tamam ben de zaten yapacaktım ama.
Ben yapacağım mutfak. Çok güzel bir mutfak.
Ben nasıl yapacağım? Önüme hiçbir şey gelmiyor.
Ben çok güzel bir tane mutfak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Sen de şuraya benim koyduğum kediye koysana.
Nasıl? Dur bir saniye.
Tamam ne güzel bir artık şurada oturayım.
Bir saniye.
<laughs>
Kalk oradan. Orası benim. Orası benim, kalk. <laughs>
Hayır kalkmayacağım. Kesinlikle kalkmam.
Hayır kalkacaksın.
Yok.
Ya kalk.
Hayır.
Tamam tamam. Ama arkadaşlar ben burayı nasıl yapacağımı bilmiyorum mutfak. Bak şu an bunu güzel koydum ama bir işe yaramayacak. O yüzden şimdi ben başka bir masa bakıyorum.
Bana bir bak.
Ay bu çok güzel. Ay bu çok güzel.
Bana bak.
Tamam. Oo, telefonla da bakıyor. Ama şöyle. Ben şunu mu koy? Yok bu olmadı arkadaşlar. Hemen şunu koyayım o zaman. Ama yok bu da güzel olmadı ya. Ben masa koyamıyorum. Ha burayı dinlenme odası yapalım.
Nasıl?
<clears throat> Ya da dinlenme odası şurası olsun.
Ne? Ya. Tamam ben ona yardım edeyim.
Tamam. Ama şurada böyle dinlen...
<laughs>
Yardım böyle mi edeceksin? <laughs> Arkadaşlar yardımı böyle.
Arkadaşlar.
Ay resim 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 yapmaya bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten bakın. Hemen şurayı resim şeyini koyalım.
Arkadaşlar ben bir şeylere basıyorum. Çıkmıyor önüme.
Nasıl?
Bir şeylere basıyorum basıyorum çıkmıyor.
Burada resim yapacağım. Dın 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 dın.
Nasıl yapacağız biliyor musun? Bak dur. Buraya oturdum mesela değil mi?
Evet.
Mesela.
Biliyorum biliyorum. Şimdi buraya o bu ne? Bunlar tablo mu yoksa ayna mı? Bence ayna arkadaşlar. Başka ne koyabiliriz? Dın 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 dın.
Na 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 na.
Başka ne koyacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ha şurada seksek oynanır arkadaşlar. Bakayım bakayım bakayım.
Bak ne yapıyorum. Seni yapıyorum.
Resim.
Nasıl yaptım?
Resim.
Güzel olmuş bu.
<laughs> Evet. Şimdi bu burada olabilir.
Biliyor musun? Şu burnundaki sümük.
Ne? Hemen şuraya koyayım. Oo tamam. Ay.
<laughs>
Tamam arkadaşlar oldu. Burada böyle seksek oynanır. Çok güzel. Şu ana kadar bence çok güzel. Burada otururum arkadaşlar. Dinlenirim. Ne yapıyor? Adamı boyuyor. <laughs>
Ne çalışmıyor ha? Baş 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 baş. Seni boyattım.
Hayır.
Boyatıyorum ve kırmızı oluyorsun.
Hayır. Dur bir çekil, şunu koyacağım lütfen, çekil.
Kırmızı oldu.
Tamam.
Dur. Ben şöyle bakalım bunu nasıl koyacağım? Sen odanı yaptın mı?
Hayır, sen yap lütfen. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ben senin odanı yapayım. Ben senin odanı mı yapayım?
Evet.
Hayır, bence sen kendi odanı yap. Sence? Sence?
Tamam.
Kendi odanı yap. Evet, daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ama tamam da basıyorum, basıyorum.
Ne? Ne dedin?
Basıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor önüme.
Bilmiyorum. Demek ki sende bence. Çünkü bende hiçbir şey olmuyor. Oha, burada ne güzel şeyler var arkadaşlar. Şu an bence şu an oldu.
Ama ben basıyorum, basıyorum olmuyor. Sen yap.
Evet, olabilir. Arkadaşlar odam nasıl, yorumlara hemen lütfen yazın. Videoyu durup yorumlara yazın.
Arkadaşlar görüyorsunuz, şu tuşa basacaksınız ve kendi kendine açılıyor ve kapanıyor.
Ne açılıyor kapanıyor?
Bu duş.
Yani arkadaşlar bakın, buradan gidip gelebiliyorsunuz.
Bir suya gitsene.
Nereye? Hayır. <laughs> Aynadan böyle kendinize bakabiliyorsun. Sen neden kendi odanı yapmadın?
Çünkü bir şeylere basıyorum olmuyor.
Keşke olsa ya. Sen de yapsan. Sence? Çok tatlısı bu arada. Bakayım. Arkadaşlar pembe giyindik çünkü bence pembe çok tatlı bir renk. Değil mi? Sence?
Evet.
Hadi gel. Sence güzel oldu mu?
Bu bozulmuş da yapıyor.
Ne? Bozulmuşmuşmuş. Hadi gel şey yapalım. <laughs> Ben burada bir sürü makyajım var. Değil mi?
Evet.
Ne gülüyor. Burada seksek oynayacağım.
Ben şey...
1, 3, 4, 6 <laughs> ne yapıyor? Ne yapıyor ya? Hemen şuradan. Arkadaşlar bayıldı, görebiliyorsunuz şu an. Buradan böyle.
Tuvaletine vanilina.
Hadi kalk. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Sen odanı yapacaksın.
Ama yapamıyorum.
Oo, arkadaşlar.
Ben bir şey yapıyorum.
Ha. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet.
Dayan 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 kilitliyorum dayan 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 dayan.
Odam çok güzel. Odama kimse giremez.
Gel. Sen kapı koysana.
Kapı koysana. Kapı koymayacağım. Çünkü bence kapıya gerek yok. <laughs> Ne oldu? Arkadaşlar üstümüzden insanlar yürüyor ama cam yani gelemiyorlar. Ne yapıyor? Neden kızım? Gel senin odanı da yap. <laughs> Neye gülüyor? Hemen şurada seksek oynayayım.
Sana gülüyorum.
1, 3, 4, 6, 7, 9, 10. Kazandım.
Kafan çok komikti.
Evet. Arkadaşlar o zaman şimdi hemen burada konfeti patlatalım. Hemen konfeti koyalım. Tamam mı?
Ben koyamıyorum.
Sen neden koymuyorsun?
Bilmiyorum, önüme çıkmıyor.
<laughs>
Doğum günün kutlu olsun.
Ne alaka? <laughs> Dur dur renkli koyayım daha iyi olur.
Doğum günün kutlu olsun.
Dur.
Doğum günün kutlu olsun.
Delirdi. Arkadaşlar bu konfetiye bayılıyorum.
Na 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 na.
<laughs> Çok güzel. Dur bu nasıl bir konfeti?
Arkadaşlar bakın game oyundakine koymuşlar.
Evet, Dress to Impress'teki pozu koymuşlar arkadaşlar buraya.
Evet, çok mutluyum.
Hemen şuradan görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar
Hatta Dress to Impress'in imajı da var böyle. Ne söyleyecektin?
ben bir yapının dersini denemek istiyorum ama bir yapamamış ki.
Evet arkadaşlar.
Bebek yeşimi yaptım.
Ama bir şey söyleyeceğim. 1K olduğumuzda, 1000 abone olduğumuzda arkadaşlarla birlikte VIP videosu gelecek arkadaşlar. Yani sakın unutmayın.
<laughs>
Hemen şöyle arkadaşlar. Oo çok güzel.
Bebek yeşimi seçtim. Çok mutluyum. Bebek yeşimi seçtim. Çok mutluyum.
Ne yapıyor?
Bebek yeşimi seçtim. Çok mutluyum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuzun
Videomuzun sonuna geldik.
sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri
Sizleri çok seviyorum.
çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Mua, mua, mua.
Mua, mua, mua.